Sevgili arkadaşlar, Yapay Zeka Çağında Meslekler programının bu üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Programımızda çok değerli bir öğretim üyesini ağırlıyoruz. Doçent Doktor Muhammed Emin Çam bizlerle. Kendisiyle birlikte bugün eczacılık alanında yapay zekanın, makineleşmenin ve teknolojinin etkilerini değerlendireceğiz. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Benim için bir keyif hocam. Sizin sahibi olduğunuz diyeceğim laboratuvardayız şu an.
Evet.
İstanbul Kent Üniversitesi'nin eczacılık alanında kullandığı laboratuvarların birindeyiz aslında. Teki de değil.
Evet, aynen öyle.
Ee, yanımızda güzel teknolojik aletler de var. Konuyu konuşmanın çok e, doğru bir noktası diye düşünüyorum.
Evet, güzel bir yerde sizi ağırlıyoruz aslında. Ee, öncelikle dediğim gibi davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Şu an e, dört tane aslında aynı tip e, çok benzer laboratuvarlara sahip olduğumuz laboratuvarlardan bir tanesindeyiz.
Hı hı.
Burada sizle beraber yapay zeka ve teknolojiyi konuşuyor olmak da benim için ayrı bir mutluluk olacak.
Hocam, eczacılık denildiğinde aklımıza hemen ilaç geliyor. Nitekim ben alan dışından biri olarak, bir hukukçu olarak etrafa baktığımda bu aletler herhalde ilaç üretmek için kullanılıyor diye hemen varsayıyorum. İlaç üretim süreci şu an nasıl ilerliyor ve yapay zeka ilaç üretebilir mi?
Evet. Şimdi e, olaya sıfırdan başlayalım. Yani en başından itibaren bir ilaç keşfediliş süreci ve bundan sonrasında ilaç nasıl rafa kadar çıkabiliyor?
Hı hı. Hı hı.
Bu süreçten çok kısaca bahsedeceğim ve bu süreç içerisinde aslında hangi kademelerde biz teknolojiyi kullanıyoruz ve yapay zekayı kullanarak aslında burada işte maliyetler veya diğer kısımları indirebiliyoruz, süreleri düşürebiliyoruz. Bunları e, anlatıyor olacağım. Şimdi aslında baktığımızda biz e, eczacı arkadaşlarım, e, hocalarımız ya da eczacı fakültesi öğrencilerimiz bunları çok iyi bilirler. Faz çalışmalarımız vardır. Yani biz aslında önce bir molekül ya da bir endikasyonda hangi aday molekül vardır? Bu aday molekülü öncelikle bir ortaya çıkarmaya ve ardından işte onu sentezlemeye, ardından hayvan çalışmaları veya hücre kültürü çalışmaları dediğimiz çalışmalar vardır. Bunları gerçekleştiririz ve sonrasında da artık insan, yani klinik çalışmalar dediğimiz insanlar üzerinde denenmesi, sağlıklı insanlarda veya o endikasyona uygun, yani o hastalığa uygun profilde hastalığa sahip insanlar üzerinde bu çalışmaları gerçekleştiririz ve en son artık ilacımız rafa konulacak hale gelir, ruhsat alınır, ardından rafa çıkar ve insanlar da o hastalığa yakalandıklarında eczaneye gidip o ilaçları alırlar.
Hı
Şimdi biz e, bu serüvene aslında baktığımızda bu serüven minimum bundan birkaç yıl öncesine kadar sadece on on iki yıl arası süren bir serüvendi. Ve biz binlerce aday molekülle bu yola çıkıyorduk ve ardından belki bir tanesi ilaç olarak rafta yerini alabiliyordu, belki de alamıyordu. Ve milyarlarca doların harcandı. Bakın şunu çok net biliyoruz çünkü dünyadaki en büyük sektör artık son birkaç yıldan itibaren ilaç sektörü oldu. Daha öncesinde işte silah sektörü bir numara, iki numara e, İlaç sektörüydü ama artık ilaç sektörü silah sektörünü de geçti ve dünyada en büyük ciroya sahip sektörden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada ilaçların keşfediliş sürecinde de iyi firmalar için şunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Ar-Ge çalışmalarına yüzde beşlik bir bütçe ayırıyorlar mesela. Bu da bu cironun içerisinde bakıldığında aslında çok büyük bir rakam ve on iki yıl gibi bir serüven, binlerce araştırmacı, binlerce bilim insanı bunların bu projelerin içerisinde çalışıyorlar ve inanılmaz uzun bir sürede bu ürünler ortaya çıkıyor. Tabii teknolojinin de gelişmesiyle beraber artık bu süreler on on iki yıldan sekiz yılları zorlamaya başladı ve F D A tarafından sekiz yıllık bir araştırma sonucunda onay alan ilaçlarımız var artık.
F D A dediğiniz Amerika Birleşik Devletleri'ne atıfta
Evet, ilaç ajansı, oradan onaylar alınabiliyor. Amerika'da bir ilacı satabilmek istiyorsanız oradan onay alıyorsunuz.
Hı hı.
İşte Avrupa'da kendi kısmı için olan kısım var. Biz Avrupa'ya bağlıyız ama F D A onayı almak tabii ki çok büyük bir prestij. E, dolayısıyla buradaki üretim yapan ve Amerika'ya satmak isteyen birçok ilaç firması da tabii ki buradan onaylarını alıp, e, satışlarını gerçekleştirebiliyorlar.
Peki yapay zekayı bu işin içine soktuğumuzda, kendi kendine bıraktığımızda yapay zekamız ilaç üretebilecek mi hocam?
Evet. Hı hı.
Bu sürece yapay zekanın katılmasının e, ne gibi avantajları oldu?
Evet.
Süreyi kısaltmak e, sanırım bir avantaj oldu demin bahsettiğiniz.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Şimdi milyar doların harcandığı Ar-Ge çalışmalarını düşündüğümüzde siz on iki yıldan bu keşfediliş sürecini sekiz yıla indirdiğinizde aslında neredeyse işte üçte birlik bir kısmı indirmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Burada aslında sadece süre değil, maliyetler de inmiş oluyor. Peki temel olarak hangi kısımlarında yapay zeka işe yarıyor? Aslında hani yapay zekaya arkadaşlarımız da, bizi dinleyenler de muhakkak farkındadırlar, biliyorlardır, illaki duymuşlardır ama yapay zeka dediğimiz işin içerisinde aslında bir big data var.
Hı hı.
Yani aslında siz büyük bir bilgiyi, e, veriyi topluyorsunuz ve bu veriyi öğretiyorsunuz. Bir bilgisayar programı aracılığıyla öğretiyorsunuz ve ardından size yardımcı oluyor. Ne, ne konuda yardımcı oluyor? Örneğin baktığımızda faz sıfır çalışmaları, hatta faz sıfırın öncesinde de biz bilgisayar programlarında, in silico metotlar dediğimiz metotlarda acaba diyoruz şu an işte diyabet hastalığında kullandığımız, şeker hastalığı dediğimiz hastalıkta kullandığımız bir molekülümüz var. Ben bu molekülü nasıl farklılaştırarak yine diyabet hastalığında mevcut olan ilaçlara göre daha avantajlı ilaçlar elde edebilirim?
Hı hı.
Eskiden ne yapıyorduk? Kimyacı, farmasötik kimyacı hocalarımız, işte analitik kimyacı hocalarımız, sentez yapan hocalarımız bunları acaba hangi molekül olabilir? İşte ben bunu ekleyeyim. Laboratuvar ortamına girip bu laboratuvar ortamında, e, sentezleri yapıp, e, onlarca yüzlerce kimyasal kullanıp, e, ciddi bir süre kaybedip bunlara son ürünlere ulaşmaya çalışıyorlardı. Şu an ne yapıyoruz? Diyoruz ki benim hedeflediğim Reseptör, protein, enzim nedir? İşte inhibe etmek istediğim veya yükseltmek istediğim. Benim buna hedeflediğim molekülün yapısı zaten ortalama olarak budur. Ben buna herhangi bir grup eklediğimde bu moleküle nasıl bir reaksiyon gösterir? Ne kadar bir bağlanma sağlar? Dolayısıyla bunu bilgisayar ortamında biz artık teknolojinin yardımıyla, yapay zekanın yardımıyla görebiliyoruz. Dolayısıyla eskiden on tane ilacı sentezleyip, aday molekülü diyelim, sentezleyip kullanıyorsak şu an on tane değil bir tanesini yapıyoruz. Aslında buradan neredeyse onda birlik bir başlangıç aşaması için söylüyorum tabii, bir maliyet düşüşü gerçekleştiriliyor. Bundan
Siyasette aday adayları var. Sizde de aday adaylarını aslında azalttık diyorsunuz bu hikayede.
evet, kesinlikle öyle. Aynen öyle yapıyoruz. Biz aday adaylarımızı artık adaylık sürecine indirip ondan sonrasında da artık milletvekili haline getiriyoruz. Onlar da artık piyasada işte raflarda yerlerini alıyorlar ve ilerliyorlar. Bunun dışında yine keza mesela hayvan çalışmaları yapar, yapıyoruz biz. E, faz sıfır çalışmaları içerisinde yer alıyor. Bu çalışmalarda da hayvanları kullanmak yerine artık onları minimize edecek metotlarımız var, programlarımız var. Bunları kullanarak yine maliyetlerimizi veya e, daha etik, daha hayvan sayısını az kullanacak yollara da gidebiliyoruz.
Bu ilaçların kişiselleştirilmesi meselesi var bir de. Onu da kolaylaştırdı mı yapay zekanın varlığı?
Evet. Kesinlikle kolaylaştırıyor. E, nasıl kolaylaştırıyor? Aslında bunu ilaçlar üzerinden çok net bir şekilde şu an göremiyoruz. Çünkü ilaçlar ne yapılıyor? İşte reçete ediliyor doktorlar tarafından. Eczaneye gidiyorsunuz ve eczacınız işte size kullanımını anlatıyor, veriyor ilacı. E, kullanabiliyorsunuz. Burada yapılan şey aslında e, şu oluyor. Biz belli sayılarda, belli dozlarda ilaçlar var şu an piyasada. İşte siz herhangi bir etken madde, diyabet hastalığında, Alzheimer hastalığında kullandığınız bir ilacın iki üç farklı dozu var. Aslında olması gereken ne? Sizin kilonuza göre, yağ oranınıza göre bu ilaç molekülünün hangi dozda kullanıldığının size bildirilmesi lazım. Ama tabii ki bunu günümüzde yapamıyoruz. Herkesin siz genetik altyapısını oluşturamazsınız, analiz edemezsiniz, buna göre oran veremezsiniz. Sadece iki üç farklı doz içerisinden seçebiliyorsunuz. Fakat şu an mesela gıda takviyelerinde de keza bunlar yapılmaya başlandı. Yine bazı kozmetik ürünlerde bunlar yapılmaya başlandı. İşte şampuanlarda bunlar yapılmaya başlandı. Ne yapılıyor? Sizin ihtiyaçlarınıza göre siz verileri giriyorsunuz. Diyorsunuz ki benim böyle böyle bir ihtiyacım var, şu şikayetim var, benim olmak istediğim şekil bu, işte bu şekilde bir fayda sağlamak istiyorum ve yapay zeka size ağırlığınıza göre, e, istediğiniz endikasyona veya olmak istediğiniz duruma göre belli bir etken maddeden ne kadar kullanılması gerektiğini söyleyebiliyor. Böylece şu an gıda takviyelerinde ve kozmetik ürünlerde aslında kişiselleştirme başladı.
Hı hı.
E, teknolojinin de gelişmesiyle beraber maliyetlerin düşmesiyle artık bu maliyetler minimize edildiğinde ilaçlarda da biz kişiselleştirmeyi net bir şekilde görebileceğiz.
Bu söyledikleriniz tabii çok e, işin olumlu tarafları. E, çünkü insan ömrünün uzaması, hastalıkların ortadan kalkması, bütün bunlarla ilgili bize çok pozitif mesajlar verdiniz aslında.
Evet. Evet.
Bir de tabii insanların korkusu var. Yapay zeka istihdam olanaklarını azaltacak mı diye.
Evet.
Siz bunları anlatırken tabii bir taraftan şunları düşündüm. E madem, madem biz Ar-Ge sürecini bu kadar hem süresini kısaltabiliyoruz hem maliyetleri indirebiliyoruz yapay zeka sayesinde.
Evet.
Acaba özellikle araştırma geliştirme kısmında çalışan insanların, kişilerin sayısını azaltacak mı yapay zeka? Bu konuda fikriniz nedir?
Evet, şunu net bir şekilde söyleyebilirim. İster istemez tabii ki e, üç kişinin yaptığı işi bir yapay zeka yardımıyla bir kişi veya iki kişi yapabilecektir. Dolayısıyla az da olsa istihdamda bir azalma gerçekleşecektir. Ama insan gücüne her zaman ciddi bir ihtiyaç var. Eczacılık sektöründe özellikle bu camiada inanılmaz ihtiyaç var. Çünkü yapay zekayı oluşturabilmek için bir kere sizin eczacılık bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu yapay zekayı yazanlar zaten mühendisler, mühendislerle beraber sağlık çalışanları, herkes multidisipliner bir şekilde bunu oluşturması gerekiyor. Big data dediğimiz şey aslında yapay zekanın temelini oluşturan şey hiç de öyle kolay oluşturulabilecek bir şey değil. Bu yapılabiliyor olsaydı zaten şu an inanılmaz bir sayıda artış olurdu. Çünkü gerçekten gelecekte birçok meslekte yapay zekanın etkilerini biz görüyor olacağız. Fakat ne var? Kişilerin bilgi anlamında donanımlı olması gerekiyor. Siz bir yapay zekayı yazarken e, orada hangi bilginin doğru bilgi olduğunun, hangi bilginin kullanılması gerektiğini analiz etmeniz lazım. Dolayısıyla bunu yapabilmek için de gerçekten eğitiminizi en iyi düzeyde almanız lazım ki yapay zeka programları aslında olumsuz yöne de çekilebilir.
Hı hı.
Yani eğer ehil olmayan kişiler tarafından bu programlar yazılıp, "Aa biz bunu yaptık" denilip bize yanlış datalar sunulursa o zaman belki de geri dönüşü olmayan problemlere sebep olabilir bu. Dolayısıyla herkes gerçekten eğitimini en iyi şekilde almaya devam etmeli. Belki de daha da iyisini alması gerekiyor. Ardından bu programlar yardımıyla da hayatımızı kolaylaştıracağız.
Esasen bu yaptığınız değerlendirme e, yapay zekanın sadece eczacılık alanındaki durumun değil, genelini ilgilendiriyor. Bütün alanlara etkisini ilgilendiriyor. O bakımdan çok kıymetliydi değerlendirmeler hocam.
Teşekkür
E, bu noktada bir taraftan programımızın belki diğer bölümlerini henüz izleme imkanı bulmayanlar açısından da bir e, hatırlatma olmasını istiyorum. Sizin söylediğiniz, yani istihdamı belki azaltır görünüyor ama aslında istihdam alanlarını değiştiriyor. Çünkü bu sefer de yapay zekanın üretimi sürecinde bu doğru veriyi işleyecek kişiye ihtiyaç duyacağız dediniz.
Değiştiriyor. Evet. Evet.
Aslında bu verdiğiniz mesajı diğer iki programda farklı alanlarda diğer hocalarımız da paylaştı. Dolayısıyla yapay zekanın bu istihdam olanaklarını azaltmasıyla ilgili aslında endişenin pek de belki o kadar korkulacak boyutta olmadığına ilişkin de bir hissiyata e, kapılabiliyoruz.
Evet.
Bütün alanlar açısından bu geçerli gibi görünüyor.
Kesinlikle. Yani artık kendilerini e, Her meslek grubundaki arkadaşlar biraz daha mobil, biraz daha bilgisayar ortamına kaydırması gerekiyor. Aslında bu işin özeti bu.
Çok güzel, çok güzel. Ee, ben hocam tüm programlarda aslında küçükten örnek vermeyi de seviyorum. Şimdi ilaç şirketleri dedik, Ar Ge kısmı dedik. Bir de işin tabii daha mikro ölçeği var.
Evet.
Bu iş, yani bu ilaç işi aslında eczaneler üzerinden bir taraftan sahaya çıkıyor. Vatandaş da eczaneler üzerinden e, buluşuyor. Eczane sahipleri açısından yapay zekanın ne gibi faydaları var?
Evet.
Örneğin bir taraftan da tabii işin ticari boyutu var aslında. Bir e, eczacı bugün büyük ölçekli bir eczane işletmesi olsa hiç eczane teknisyeni istihdam etmeden eczaneyi işletebilir hale gelebilir mi yapay zeka programı kullanarak? Böyle bir beklentisi olmalı mı yapay zekada?
Evet, şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yine keza aslında benzer bir noktaya değiniyoruz bir önceki soruyla beraber. Bu soruda da tabii ki eczane teknisyeni sayısını azaltabilirsiniz.
Hı.
Bu gerçekleşebilir. Niye? Çünkü daha öncesinde e, iki eczane teknisyeninin yapacağı işi artık tek bir eczane teknisyeni yapay zekanın yardımıyla daha rahat bir şekilde gerçekleştirebilir. Eczane anlamına baktığımızda da nasıl faydası olur? Şu şekilde mesela artık gerçekten çalışan, bunları yapan eczacılarımız da var. Yani teknolojiyi kullanan, yapay zekayı kullanan, Big Data'yı e, adapte eden işlerine eczacılarımız var. Neler yapılıyor? Örneğin bizim kullandığımız hep e, tabii ticari isim olarak adlandırmak istemiyorum. Belki e, kullanılamaz diye ama bütün eczacılarımız zaten bunu söylediğimde ya da eczacılık fakültesi öğrencilerimiz anlayacaktır. İlaçların biz devlet tarafından nasıl karşılanabileceğini, işte dozlarının neler olduğunu, hangi sıklıkla kullanılması gerektiğini, e, bunları görebileceğimiz bir e, veri tabanımız var. Ve bu program aracılığıyla biz aslında çok rahat bir şekilde ne yapıyoruz? Herhangi bir ilaç reçete edildi ve bize geldi. Biz o programa giriyoruz. Bu program bize hangi şartlarda bu ilacın karşılanabileceğini, hangi dozların olması gerektiğini bize anlatıyor ve gösteriyor. Buradan aslında ben şuna değinmek istiyorum. Yani biz eczacılar olarak görevimiz bütün ilaçların hangi dozlarda, hangi sıklıkla nasıl kullanılması gerektiğini bilmek değil.
Hı hı.
Bizim görevimiz artık daha kolaylaştı. E, ama bir taraftan da sorumluluğumuz daha fazla. Neden? Çünkü bir program var. Bu program aslında bize bunun nasıl olduğunu, ideal formatını söyleyebiliyor. Ama doktor bir inisiyatif almış olabilir ve farklılaştırma yapmış olabilir. Veya siz okuduğunuzda o programı, oradaki terimler tabii ki bir eczacının anlayabileceği terimler. Latince kelimelerle dolu. Dolayısıyla orada bir analjezik yazdığında, antipiretik yazdığında, bir vazodilatör yazdığında bunların işte aslında ağrı kesici, işte ateş düşürücü, damar gevşetici etkiler olduğunu bilmesi lazım.
Mesela siz bunları söyleyince benim için bir anlam ifade etmiyor. Alan dışından birinin anlaması mümkün değil. Tabii yine onu bilmeniz gerekiyor.
Evet, evet.
Yani yapay zekaya güvenerek e, bu işi hiçbir eğitim almadan yapmak zaten mümkün değil.
Kesinlikle. Evet, evet kesinlikle.
Anladım.
Bir de şunu yapabiliyorsunuz artık. Mesela ne yapıyorduk? Biz eskiden işte kutuların üstüne yazılırdı. Bütün e, aslında bizi dinleyenlerin hepsi bilir.
Hmm.
Eczaneye giderdik, kutunun üstüne yazarlardı. İşte sabah akşam kullanacaksın, e, işte gün iki kere alacaksın kullanırken gibi.
Hmm.
Bunları artık mesela e, teknolojinin yardımıyla da bizim programımız, devletin de e, oluşturmuş olduğu program aracılığıyla biz direkt bir program aracılığıyla etiketleri döküyoruz. Etiketleri alıp herkesin okuyabileceği, anlayabileceği bir düzeye kavuşturabiliyoruz. Bunlar işte hepsi aslında teknolojinin yardımıyla olan şeyler ama her aşamasında bizim bunu çok dikkatli olmamız lazım ve her veriyi de sorgulayabilecek bir bilgi düzeyinde olmamız lazım. Çünkü şunun e, iddiasında bulunamayacağız. Programda bu böyle yazıyordu. Ben programdan çıktıyı aldım koydum. Bu bizim görevimiz değil. Bu herkesin basitçe yapabileceği bir şey. Ama biz eczacılar olarak veya sağlık personelleri olarak tabii ki her zaman sorgulayabiliyor olmamız gerekir.
Bu nokta aslında bizi tam da veri güvenilirliği meselesine götürüyor. Ee, bildiğim kadarıyla hem eczacılık alanına özel yapay zeka programları var hem de genele hitap eden öğrencilerimizin de kullandığı, belki bizlerin de zaman zaman kullandığı yapay zeka programları var.
Tabii. Evet.
Siz e, şu an veri güvenilirliği meselesini nasıl görüyorsunuz? Yani en azından eczacılık alanına özel yapay zeka programlarının sizce performansı iyi noktada mı?
Evet.
Söyledikleri doğru mu?
Hı hı.
Nedir? Ne dersiniz bu konuda?
Ee, şöyle söyleyebilirim. Aslında yapay zeka ve bu tip programlar çok daha yeni başladı. Daha popüler oldu diyelim. Ee, aslında yıllardan beri olan programlar var ama artık çok daha popüler. Ben burada hani seviyelendirme yapacak olursak aslında şu an için yapay zeka programlarını kaygı verici düzeyde buluyorum.
Hı hı.
Neden? Çünkü internet ortamında sayısız yanlış e, ya da yanıltıcı bilgiler var. Yani tamamen yanlış olanlar da var.
Hı hı.
Bilginin belli bir kısmının doğru olduğu, diğer kısmının yanlış olduğu bilgiler var ki bu daha da kötü bir nokta aslında. Çünkü belli bir kısmını doğru görünce, "Aa, tamam demek ki diğeri de kalan kısmı da doğrudur" diyebilirsiniz. Bu aslında sizi yanlışa götürür. İşte her birimizin aslında şu an yapay zeka dediğimizde aklına gelen programlar var mesela.
Evet.
Şimdi bu programlarda siz ne bileyim yani ne yazık ki şunu yapabiliyorsunuz mesela, bir metin yazdırabiliyorsunuz. Ve bir metni yazıyorsunuz. beş sayfa, on sayfa artırabiliyorsunuz, referanslar dahi verdirebiliyorsunuz. Ama yapay zekada siz şunu kontrol edemiyorsunuz. Bu verileri tamamen şuradan alacaksın, buradan alacaksın, en güvenilir yer olacak vesaire. Hayır, o bilgileri kendi sistemi içerisinde, hatta tüm internet platformunun içerisinde buluyor, alıyor ve oraya yerleştiriyor.
Yani yanlış bilgiler de bunun içerisinde tabii.
Kesinlikle geliyor. Onun orada referans veriyor olması, bir yapay zeka programının referans veriyor olması o bilginin doğru olduğu manasına gelmez.
Daha önceki programlarda da bunun örneğini vermiştim. Çok çarpıcı olması bakımından yine tekrarlamakta fayda görüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir davada avukat dava dilekçesini yapay zeka programına yazdırıyor. Dilekçenin içerisinde çok güzel bir dilekçe. Atıf yapılan bazı mahkeme kararları var. Çünkü dilekçelerde biz hukukçular olarak mahkeme kararlarına sıkça atıf yaparız. Fakat bu atıf yapılan mahkeme kararları aslında gerçekte olmayan kararlar, sahte kararlar. Yani yapay zeka o kararlara atıf yapan kaynakları bulmuş.
Evet.
O doğru.
Ama o kaynakların doğruluğunu kontrol etmemiş. O kaynaklar aslında yalan söylemiş, yanlış söylemiş.
Tabii.
Yani yapay zekanın da belki kabahati yok. Ama yapay zeka daha fazla doğrulama yapması gerektiğini bilmiyor.
Ama hocam sonuçta burada e, o avukat bunu yapay zeka yazdı, benim suçum yok diyemez aslında.
Şu an avukat baro tarafından soruşturuluyor. Sizin alanınızda bu tabii eczacılıkta, yani bu hukukta da tabii insanın mahkumiyetiyle sonuçlanabilir, büyük tazminatlarla sonuçlanabilir ama sizin alanınızda hayatına mal olabilir.
Evet. Tabii.
Çok daha e, ölümcül bir nokta.
Kesinlikle. Tabii ki ölümcül e, sonuçlar doğurabilir. E, eczanesini kaybedecek, zaten en başından olacağı belli bir süre ceza alacak. Olayın şiddetine göre, yaşanılan olayın durumuna göre.
Evet. Peki hocam, e, son sorumu eğitim alanıyla ilişkilendirerek e, sormak istiyorum. Şimdi internet çağındayız ve toplumumuzun genelinde bütün bilgileri biz internetten edinebiliriz gibi bir algı var. Dolayısıyla aslında niye eğitime başvuralım, niye üniversiteye gidelim gibi başka sorularda bunu takip edebiliyor. Siz bu çağda, yani öğrencilerin her şeyi internetten bulabileceklerine inandıkları bu çağda onlara farklı ne öğretiyorsunuz?
Evet.
Bir öğrenci bugün eczacılık fakültesine geldiğinde artık ilaçların prospektüsündeki bilgi içeriğini ben internete yazıp zaten bulurum, burada bana ne öğreteceksiniz hocam diye sorduğunda onlara ne cevap verebiliyorsunuz?
Hı hı.
Onları nasıl motive edebiliyorsunuz?
Evet. Bunun temel, direkt e, cevabı şu aslında: sorgulamayın.
Hı hı.
Çünkü sorgulamadan hiçbir şeye ulaşamazsınız. Bu hangi bilimi yaparsanız yapın siz. Sosyal bilimleri de yapıyor olsanız, sağlık bilimleri alanında bir araştırma yapıyor olursanız olun, sizin bir kere sorgulabi-, sorgulayabiliyor olmanız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki e, sağlık bilimlerinde bile bazen on beş yıl, yirmi yıl önce herkesin kabul ettiği, doğru saydığı bir bilgiyi yirmi yıl sonra aslında bu böyle değilmiş. Aslında daha farklıymış, daha farklı bir etki mekanizması üzerinden bu e, ilaç etkisini gösteriyormuş denilebiliyor. Dolayısıyla bizim her zaman sorgulayabiliyor olmamız lazım. Sorgulayabilmek için de, bir şey kritik edebilmek için de donanımlı olmak gerekiyor. Yani bilgiyi alabilmek gerekiyor. Dolayısıyla sen bir bilgiyi donanıma almadıkça, iyi bir eğitim almadıkça sorgulayamazsın. Ve oradaki yanlış bilgiyi de internet ortamında okuduğun bilgiyi de ulaşamazsın. Örneğin ben internet ortamında bilgi alabilir miyim? Evet, dünyadaki tüm bilgileri neredeyse ben internet ortamında bulabilirim. Ama doğru veriyi nereden bulacağım ben? Bir makale okuması yapıyorum. Bakın makalelerde bile artık biz neler bakıyoruz? İşte ee, yağmacı yayınlar var diyoruz, değil mi? Yani ne yazık ki bazı ülkelerde e, sadece para ile alınarak yapılan yayınlar var. Dolayısıyla bizim bunları öğretebiliyor olmamız lazım. İşte siz bir makale okurken, sağlıkla ilgili bir bilgi alırken şöyle şöyle web siteleri var. Bakın böyle web siteleri var. Bu şekilde hakemlikler yapılan. Nedir bu hakemlik dediğimiz şey? İşte bir bilim insanının o veriyi okumuş, analiz etmiş. Evet, bu makalenin içerisindeki her veri doğrudur.
Dediği makalelerimiz var. Bunlara ulaşabilmek için de sizin gerçekten çok iyi bir eğitim alıyor olmanız lazım. Ardından sadece o eğitim de yetmeyecek. Tabii ki burada hakemler bunu sorguluyorlar, bilim insanları sorguluyorlar ve o makaleyi oraya döküyorlar. Ama sizin de bir bilim insanı olarak bunu sorgulayabiliyor olmanız lazım. Eczacılık Fakültesi öğrencilerime her zaman söylediğim bir söz vardır. Eczacılar çoğunlukla şu an e, eczane açıyor olabilirler, e, istihdam o alanda oluyor olabilir. Fakat eczane açsalar dahi eczacılar bilim insanlarıdır. Dolayısıyla bilim insanı sorgular. Sorgulayabilecek kapasiteye de ulaşması gerekir. Bunu da iyi bir eğitim kurumunda eğitim alarak sağlayabilirler.
Sevgili hocam, çok teşekkürler değerli değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda bu defa dördüncü bölümde yine heyecanla beklediğinizi umduğum değerli konuklarımla sizlerle birlikte olacağım. Hoşçakalın.
Sağ olun.